Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İşten çıktım, tansiyonum çok düşük, terledim aşırı. Bayılacak gibiyim. Aybüke ile Gülcan'ın yanına geldim. Bugün... Ay basmadım mı ya? Erken basmışım ya asansörde. <laughs> Neyse. Bugün size doğum günü vlogu çekiyoruz. Öyle ya, bu kadar. Çok da önemli diledi. Bye. Çok tuvaletim geldi. Ay kanka vlog çekiyorum. Ay o yüz suratlar ne? Ay vloga atamayacağım seni böyle. Neyse arkadaşlar, hadi bye. Merhaba arkadaşlar, biz hazırlandık. Şu an çıkmaya hazır sayılırız. Orası yine başına.
Selam.
Neyse bu kadar.
Bir dakika. Şu muhteşem gözlük.
Ya yan çekmemiz lazım. Biz YouTuber'ız ya. Artık videoların hepsini yan çekiyoruz, tamam mı?
Tamam.
O zaman
let's go!
Kapatsın biri şunu. Biri kapatsın. Kapatamadım hala. Yine aynısı oldu ya. Üf! Bir daha çıkarız.
Selam arkadaşlar. Aa, ayağını bastı. Özür dilerim. <laughs> Biz şimdi eğlenmeye gidiyoruz.
Gidemiyoruz.
Bir şey unuttuk çünkü ne unuttuk?
Ne unuttuk?
Ne unuttuk?
Her şeyi unuttum.
Neyi kanka?
Her şeyi unuttum. Küpem, kolyem, hiçbir şeyim yok.
Aa, yüzüğü yok.
Yüzüğüm yok.
Kanka boş ver, bu gece bekar değil miydik ya?
Kanka bu gece bekar takılalım.
Neydi lan öyle? Bu gece de bekar bu sene
Gezelim, de bekar gezelim. Bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim. Ne ne ne. Evet. Ne ne.
Bu sene
De bekar gezelim. Bu sene de bekar gezelim. O zaman
O zaman deyip durma ya. Alışalım. Hadi bye. Bunu kapatabiliriz ben az burayı. Heh.
Çok akmış ya. Video mu çekiyorsun gene?
Evet.
Çöp akarken.
Ya biz doğal bir YouTuber'ız.
Kanka zamanla. Zamanla alışacak. Biz çok alıştık. Kanka.
Hani bekar gezecektik. Bir gözüm büyük bir gözüm küçük olmuş ya. Hiç fotoğraf çekinemeyeceğim bugün.
Ne alaka bu zamana kadar hep.
Lazım.
Benim de yok ya, ihtiyacım yok bir şey.
Tamam hadi. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bence çok eğlenceli.
Aşırı.
Her yer, her yer sanki pavyon.
Sanki pavyon. Bu sefer merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Geceyi bitirdik. Çok tatlı bir geceydi.
Evet, çok güzeldi. Dostlarım iyi ki varlar.
Burada yine bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle.
<laughs> İnşallah.
Söyle.
<laughs> İnşallah bu gerçekleşir.
Serhat'la evleneceğim.
Çok tatlı çocuk ama Adanalı.
Adana emin miyiz Adanalı olduğunu?
<laughs> Neyse ki Allah'ın adamı.
İğrenç.
<laughs> O yüzden çok iyi kurtarırız diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, keşke <laughs> bana merhaba deseydi ya da iyi akşamlar, görüşmek üzere gibi bir şey falan.
Kanka aya bak. Bir şey var ayda ya.
Kanka çok güzel abi, mükemmel ya, asla görünmez.
Abi bir şey yok. Ay işte yani.
Çünkü benim telefonum iPhone değil. <laughs> Öyle.
Üzülme, bir gün senin de iPhone olur kanka.
Yazılımcı olursam olacak kanka. Yazılım çalışacağım bir yıl. Her şey çok güzel olacak. Bunu buradan söylüyorum. Bir yıl sonra ya da 8 ay sonra falan bu videoyu izlediğimde diyeceğim ki gerçekten evet.
İşte başardım.
Dedim ve oldu diyeceğim ya. Olacak. Bir şeyler olacak. Bir şeyleri yapacağız. Bu üçlü.
Aa, benim hayata karşı bir şeyim yok.
Çok güçlü.
Sen siktir git aslında. Bu <laughs> neyse bu hala sağlıkla alakalı bir şey yapıyor olacak.
Bu üçlü. Biz halledeceğiz onu.
Ama bu üçlü bir şekilde bir şeyleri başarmış olacak.
Götü kurtaracak.
Ben buna çok inanıyorum.
Amin.
Gerçekten inanıyorum ve çekim yasası, anladın mı? Çekim yasası yani.
Evet, çekim yasası falan yalan.
Düşündüğümüz şey. Ama la kızım abi sus ya.
Değil.
Boş yapıyor arkadaşlar.
Değil.
Siz benle muhatap olun en iyisi. Çünkü Aybüke Sağlam'ın kanalı değil burası, anladın mı?
İkimizin kanalı.
Artık değil, <laughs> vazgeçtik şu an.
İkimizin kanalı.
Şu an vazgeçtik, artık değil.
Aa.
Galiba bu video 10 dakika falan olacak.
Benim kanalım olsun.
Olsun kanka.
Sattım kanka sana kanalı.
Hadi.
<laughs> Kaça
Sattım.
Benim kanalım.
sattın lan abi sen?
3 kuruşa sattım.
3 kuruşluk benim. 3 kuruşum yok kanka.
Var mı paran?
<laughs> Vallahi 5 kuruşum var, 3
O zaman satamadım.
Neyse.
kuruşum yok.
Güzel bir geceydi bence. Ferdinand'a gittiğimiz için üzülmüştük ama hayatımın aşkıyla orada tanışacağım.
Üzülmüştük mü?
Üzülmüştük mü?
Gerçekten aklıma ben de <laughs>
Ağladın ne olur Ferdinand'a gitmeyelim diye.
evet işte ben oraya gidiyoruz diye çok üzüldüm.
Şu an bize teşekkür et. Şu an teşekkür et.
Teşekkür ederim hayatımın aşkıyla tanışmama vesile olduğunuz için. Ama
Ne demek kanka, her
Evleneceksin
hayatımın aşkını orada
zaman.
inşallah.
göreceğim. İnşallah evleneceğim onunla.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah maşallah hocam.
Bu videoyu da ona izleteceğim.
İnşallah hocam.
Soğumazsam. <laughs> Neyse.
<laughs> O da biraz belirsiz.
Belki de geri dönmeyecek. <laughs> Neyse öyle ya. Hadi.
Niye hızlı yürüyorsun?
Niye hızlı yürüyorsun? Hiç eve gidesim de yok da benim. Yemin ederim yani hiç gram eve gidesim yok.
Kanka saat 2'ye çeyrek var. Tamam tamam. Bu saatten sonra artık
Olsun kanka. Ya ben sokak kızıyım.
soğuk çocuğusun sen.
Gerçekten anlamıyorum. İnsanları anlamıyorum. Eve gidip ne yapıyor? Her gün evdeler zaten.
Her gün evde miyim?
Yani sen evde değilsin de. Neyse ben her gün evdeyim zaten.
Pardon.
Demiyorlar ki bak bu arkadaşım bizim doğum günümüzü kutladı. Ne güzel bunlar.
İyi ki varsınız dedim de daha ne istiyorsun?
Ama ona rağmen demiyorlar ki bak bu arkadaş zaten hep evde. Zaten sırtı ağrıyor çalışmaktan. Şunu bir mutlu edelim.
Birimiz işçi geldirmiyorsunuz ama.
Evet, işedik.
İşeseydin kanka, <laughs> biz işedik gayet yani.
İşedik. O senin problemin.
Biz alternatif ürettik ve gayet yapabildik yani,
Aynen öyle.
Benim şeyim yok.
başardık.
<laughs> Ayak işeyemedim.
Bence bunu başarmak bile bir olay, büyük olay diye düşünüyorum.
Aferin. Klarnet ağlattı ya.
Ya
Adam klarnet oldu.
Bu videoya ekleyeceğiz onu da arkadaşlar.
of.
Siz de ağlayın.
İnşallah sesimizi alıyordur şu an bu video. Benim telefonum bozuk biliyorsunuz ki.
Aa evet.
Çok üzülürüm ya. Çok üzülürüm yani.
Ben de
Sesimi ağzıma okuyarak bir şeyler yerleştiririm belki. Uğraşmam gerçi. Hadi bay. Ay bir dakika ya. Merhaba arkadaşlar. Eve geldik. Bu ne ya? Pizza. Hiç pizza yiyesim yok.
Aa, yok.
Çöpe attık değil mi biz ya? <laughs> Sesimizi almıyorsa çok gözlüğümü aldım mı lan masadan?
Masada bir şey yok.
İnşallah bir şey yoktur.